Merhaba arkadaşlar. Bugün size parabolden güzel soru tipi yapacağız. Elimden geldiğince tüm detaylarından bahsedeceğim. İsterseniz başlayalım. Şimdi aşağıda bir havuz var, parabolik. Taş atıyoruz, o da parabolik. Düştüğü yerden sonra 6 birim kalıyor. Peki baş katsayılarının mutlak değeri 1. Yani yukarıdaki eksi 1 aşağıdaki 1 olacak. Tepe noktaları arasındaki düşey mesafe 89 olduğuna göre, yani şunu demek istiyor arkadaşlar. Şunun ben y eksenini birazdan bir yerlere çizeceğim. Şöyle k'sını hesaplayacağım. Aşağıdakinin de aynı şekilde k'sını hesaplayacağım. Bunların arasındaki şu mesafenin 89 olduğunu söylemiş. Yani k'lar arasındaki mesafe bu. Tamam. Çukurun genişliği kaçtır diye soruyor. Bunu da çok rahat hesaplarız. Aşağıdaki parabolde biz bir R'yi K'yı bir tespit edelim. Oradan ilerleriz. İşimizi en kolaylaştıran hareketle başlayacağız soruya. O da bir koordinat sistemi koyacağız. Şuraya ben bir tane yerleştirirsem her şeyi çok rahat hesaplayabilirim. Güzel. Önce yukarıdakiyle başlayalım isterseniz. Tepe noktasına ben şöyle R'ye K dediğimde şuradaki uzunluklar da simetrik olduğuna göre R'ye R gibi yapabiliriz. Yani bu parabolün denklemini yazacağım ben birazdan. Şurada sıfırdan geçiyor ve 2R noktasından geçiyor. Hemen bir denklem çıkartayım. Y eşittir. Baş katsayısında eksi 1 olacağını biliyoruz. Eksi x çarpı x eksi 2r diye denklemini çıkardık. Köklerden çıkardım. Neyi arıyordum ben? K'yı. O yüzden x gördüğüm yere r yazarsam, yine göremeyenler varsa şöyle göstereyim. R'yi verdiğimizde bizi alıp K'ya götürecek. R yazıyorum x'lerin yerlerine. Eksi r çarpı eksi r yaptı. Buradan arkadaşlar r kare geldi. Demek ki o koordinatımız r kareymiş. Bu bitti. Aşağıdakine geçiyoruz. Aynı işlemleri onda da yapacağım. Tepe noktası yalnız bu sefer farklı bir değer olacak. Dikkat edeceğiz. O da şurada. R'miz, yani R demeyelim buna da. Buradaki toplam uzunluğa dikkat ederseniz 2R artı 6 dedik. O zaman tam ortası R artı 3 yapacaktır. Yani ben parabolün denklemini birazdan yazacağım. R artı 3'ü de verdiğimde bana K'sının kaç olduğunu söyleyecek. Bir denklem de lazım. Geçtiği köklere de dikkat ederseniz birisi 0, birisi de arkadaşlar şuradaki nokta 2R artı 6 noktası. O zaman denklemimiz y eşittir. Baş katsayısı da 1 olduğu için x çarpı x eksi 2R artı 6. Ne demiştim az önce? X gördüğümüz yerlere R artı 3 yazınca bize K'yı verecek. Dolayısıyla Y eşittir R artı 3 çarpı yandakinde de R artı 3 yazdığınızda orası da eksi R eksi 3 yapıyor arkadaşlar. Demek ki Y'miz buradan eksi parantezinde R artı 3'ün karesi diyebiliriz. Onu da hemen şöyle gösterelim koordinat sisteminde. Buradaki noktamız da eksi parantezinde R artı 3'ün karesi. Şimdi benim 89'dan R'ye bağlamam lazım. Zaten R'yi buldum mu havuzun genişliği de 2R artı 6. Oradan soruyu bitirdim demektir. Yukarıdaki kısmı şöyle sileyim arkadaşlar. Burada hareket edelim rahatça.
Yalnız şuna dikkat etmeniz lazım. Burada bir hata yapabilirsiniz çünkü. Şurası y ekseni olsun. Bakın buradaki nokta 5. Şuradaki nokta da eksi 3 ise bunların arasındaki mesafeyi biz nasıl buluyoruz? 5 eksi eksi 3'ten 8 olarak buluyoruz. Aynısını bizimki için yaptığımızı düşünürseniz 89 eşittir r kare eksi, aşağıdakinin önünde de bir eksi var ya, o yüzden eksi eksiden ben direkt artı yapıyorum burayı. R artı 3'ün karesi diyorum. Uzatmanıza gerek yok. Burada r'nin yerine 5 verdiğinizde eşitlik sağlanıyor. Bir de negatif sayı var. Negatif sayıya gerek yok. R'nin cevabı 5. 5 ise o zaman biz 2R artı 6'nın cevabını arıyorduk. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız 16 diyebiliriz.